Etki alanı konusunda da önemli eleştirilerde bulunmak istiyorum. Etki alanı dendiği zaman yirmi beş on bir iki bin on dört tarihli ve yirmi dokuz bin yüz seksen altı sayılı resmi gazetede tanımlandığı şekilde ele alalım. Etki alanı, gerçekleştirilmesi planlanan bir projenin işletme öncesi, işletilmesi ve işletme sonrasında etkilediği alan olarak tanımlanır. Şekilde, projede, Kanal İstanbul projesinde etki alanı kanalın her iki tarafında dört kilometre eninde verilmiştir. Yüzlerce yıllık işlevi olacağı öngörülen Kanal İstanbul nedeniyle oluşacak kentleşme ve bu kentleşme sonrası canlıların habitat kayıpları hesaba katılmamıştır. Örneğin otuz yıl sonra kanal yine işlevde olacak. Peki otuz yıl sonraki kanal güzergahında oluşabilecek kentleşme sonrası yeşil alan ve yaban hayvanları kalacak mıdır? ÇED raporunda kanalın her iki tarafında yaklaşık dört kilometre genişliğinde kırk beş kilometre uzunluğunda bir şerit etki alanı olarak belirtilmiştir. Bu etki alanı olması gerekenden çok dar alınmıştır. Yine devam edelim etki alanıyla ilgili eleştirilere. Raporda Küçükçekmece Gölü'ndeki balık türlerinin Terkos Gölü'ne taşınması önerilmiş. Yer sincabı, su samuru, alaca sansar gibi birçok hayvanın ve bazı sürüngen türlerinin yeni habitatlara taşınması önerilmiştir. Kuşların her zamanki iniş yaptıkları kanal güzergahı yerine başka uygun yerlere inebilecekleri öngörülmüştür. ÇED raporunda belirtilen bu öneriler ve öngörüler bile aynı ÇED raporunda belirtilen etki alanı ile çelişmektedir. Çünkü Nasıl mı çelişir sorusuna vereceğimiz cevap şudur. Çeşitli hayvanları çeşitli yerlere, türleri veya çeşitli popülasyonları çeşitli farklı güzergahlara, farklı habitatlara taşıyorsunuz. Bu habitatlar on kilometre olabilir, otuz kilometre uzaklıklarda olabilir. Kuşların farklı yerlere konabileceklerini öngörüyorsunuz. Ama etki alanını dört kilometre ile kısıtlıyorsunuz. Bu bir çelişkidir.